Bu ümmet Allahu Teala'nın lütfuyla peygamberini çok seviyor. Bu millet peygamberine aşık. İstatistik yapmışlar. En çok konan isim Mehmet, en çok konan kız ismi Fatma, en çok konan bayan ismi Hatice, en çok konan erkek ismi Ali. Bu millet peygamberine aşık. Bu aşkı böyle görüyorsunuz. Allahu Teala'ya ulaşmanın en kolay, kısa ve muhkem yolu olan peygamberi sevmek ameli. Büyükler bir amel tarif ederken bunu tarif ediyorlar. Allah'ı ve Resulünü sevmek. Allah'ı sevmek için Resulünü sevmek. Kur'an'da bir ayetle işaret ediliyor. Allahu Teala Celle Celaluhu, siz Muhammed Mustafa'yı sevin ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı bağışlasın. Tek bir ayet her şeyi özetliyor bize. Allahu Teala buyuruyor ki ben seni ya Muhammed alemlere rahmet olarak gönderdim. Nereyi alem kabul edersen oranın rahmeti peygamberimiz. Dünya bir alem, mahşer bir alem, kabir bir alemse rahmeti peygamberimiz. İnsanlık bir alem, hayvanat bir alem, ormanlar bir alem, dağlar bir alemse rahmeti peygamberimiz aleyhisselam. Allahu Teala alemlere rahmet olarak gönderdik buyurunca biz Allahu Teala rahmetini istiyor muyuz? Evet. Nasıl isteyeceğiz? Allahu Teala rahmetin pınarı, merkezi olarak peygamberimizi gösteriyor. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. O zaman Allah'ım rahmetini ver ya Rabbi diye dua ettiğimizde Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed diyeceğiz ki o rahmete erişelim. O rahmet bizim olsun. 571 Peygamber Aleyhisselam'ın doğumu. Arzdaki en güzel gün, ümitlerin yeşerdiği, tazelendiği, Allahu Teala Celle Celaluhu'ya bağlılık yolunun açıldığı ve Allahu Teala Celle Celaluhu'nun rahmetinin yeryüzüne dağıtım merkezinin kurulduğu gün. Bugünü biz de kutluyoruz. İyi ki doğdun ya Resulallah. İyi ki varsın ya Resulallah. İyi ki senin ümmetiniz ya Resulallah. Peygamberler bile ona ümmet olmak için dua etmişken biz nasıl nasipli birisiyiz ki Allah bizi direkt ona ümmet eyledi. Bunun sadakasını, kurbanını, zekatını, şükrünü versek ne kadar ne versek az. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ona ümmetiz. Bir salavat okuyalım. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, bana bir salavat okuyan ümmetimi almadan gitmeyeceğim. Almayacağım, almadan gitmeyeceğim dediği listede inşallah sizler de varsınız. Hayırlı olsun, mübarek olsun inşallah.
Alem-i İslam'a insanlık üçe ayrılıyor. Geçmişler, var olanlar ikiye ayrılıyor. İslam olanlar, bir de daveti İslam olanlar. Biz İslam'ız elhamdülillah. Buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ama kapı sonuna kadar açık. İngiltere'de, Almanya'da, Fransa'da, Belçika'da, Afrika'da, Asya'da, Avrupa'da, Amerika'da, Avustralya'da kim varsa La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedi. O da ümmeti Muhammed oldu elhamdülillah. Peki bizim yerimizde eksilme olur mu? Hayır. Cennetimiz eksilir mi? Hayır. Bize olan verilen nimetlerde azalma olur mu? Hayır. Bir adamın 5 tane çocuğu olsa çocuklar birbirine miras kavgası yaparlar. Değil mi? Ümmetin böyle bir kaygısı var mı? Hayır. Değil mi? Allah hepinize yetecek buyuruyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Muhammed Mustafa Aleyhisselam da ümmetine çok düşkün, haris bir peygamber. Ümmetinin affına dua eden, koruyan, kayıran bir peygamber. Rabbim şefaatine nail eylesin. Kandiliniz, kandilimiz mübarek olsun inşallah.
1010 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.